Kıymetli il başkanım bütün katılımcıları sıraladı. Ben değerli il başkanımızın ev sahipliğinde yapılan ve bütün il başkanlığımızın katkılarıyla gerçekten bütüncül bir buluşmayı sağladığı bu ortamda katılan bütün yöneticilerimize ve fikirlerini paylaşan çok kıymetli misafirlerimize İl Başkanımız nezdinde teşekkür ediyorum. Hepinize güzel bir toplantı ve sağlıklı bir tüzük hazırlığı sürecinin İstanbul'da var olmasını diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslında Türkiye'nin demokratikleşmesine hep birlikte katkı sunmak için buradasınız. Bugün sabah depremle ilgili önemli bir buluşmanın ev sahipliği vardı İstanbul Planlama Ajansı'nda ve İstanbul Planlama Ajansı Marmara Belediyeler Birliği İşbirliği ile depremin, yani 99 yılı depreminin yıl dönümünde o günden bugüne ve bugünden sonra neler olmalıyı konuşan bir buluşma var bugün ve yarın. Tam bu esnada buraya gelip sizlerle burada olmayı, orayı açılışını yaptıktan sonra katılmayı, il başkanımızın davetinde burada olmayı çok önemsedim. Çünkü Türkiye'de var olan bütün can yakan, hepimizi üzen ve yakışmadığını düşündüğümüz bütün yönetsel depremlerin özünde aslında partilerin varoluş reçetesinin ya da sağlıklı tüzüğünün olup olmaması meselesi çok önemlidir. Bu bağlamda bu buluşmanızı önemsiyorum ve bundan duyduğum memnuniyette belirtmek istiyorum. Demokratikleşmeye katkı diyorum ve özellikle az önce söylediğim cümlenin devamıyla siyasi partilerin demokratikleşmesinin ülkenin de demokratikleşmesi meselesinin en önemli adımı. Siyasi partiler toplumsal sürecin en güçlü öğelerinden birisi. Siyasi partilerin toplumsallaşmasının sağlanması, siyasal kadroların yetişmesi, farklı siyasi görüşlerin temsil edilmesi, iktidarın toplum yararına kullanılması ve denetimi gibi hayati işlevleri var.
Ancak siyasi partilerin bu işlevleri hakkıyla yerine getirmesi için de açıkçası siyasi partiler düzeninin demokratik, etkin ve katılımcı olması gerekiyor. Şu çok önemli, bugün kabul etmemiz gereken bir husus var ki o da gerçekten siyasi partilerin ülkemizde köşeye sıkıştığı gerçeğidir. Siyasi partilerin bu anlamda güç kaybetmesi, erimesi o ülkenin demokrasisini de son derece üst seviyede tehdit etmektedir. Bunu söyleyen Cumhuriyet Halk Partili Ekrem İmamoğlu biliyor ki siyasi partilerin içerisinde her şeye rağmen en iyi durumda Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ama bu erimiş ve sıkıntı çeken siyasi partilerin var olduğu ortamda bizim mevcut durumumuzla övünmeye veya gurur duymaya asla tahammülümüz olamaz. Bu gerçeği görerek önümüze bakmalıyız. Geçtiğimiz yıl partimizin 100. yılını kutladığımız etkinlikte Cumhuriyet Halk Partisi değişirse Türkiye değişir demiştim. Bu anlamda çok net ifade edeyim. Cumhuriyet Halk Partisi değişecek ve Türkiye'de değişecek. Bu sürecin, bu yolculuğun başka bir sonucu olmaz, olamamalı. Tabii geçtiğimiz süreç içerisinde tüm dünyada bir kriz döneminin yaşandığını ve bunun da bir polikriz diye tariflendiğini, politik alanda çoklu krizlerin var olduğunu ve bu çoklu kriz sürecinin de az önce ifade ettiğim gibi etkilerin ülkemizde daha da yoğun yaşandığını biliyoruz. Yurttaşlarımın uzunca bir süre yaşadığımız ağır ekonomi, demokrasi ve adalet krizlerine rağmen muhalefeti seçenek olarak görmemesi ve 2023 seçimlerinde de aynı sonuca sürecin evrilmesi bizi artık farklı düşünmeye ve başka bir düşünce üretmeye sevk etmelidir. Aynı şeyleri yaparak aynı sonuçları alamayacağımızı seçimden bir gün sonra dile getirmiştim. İçim yanarak dile getirmiştim. Bundan vazgeçmemiz gerektiğini dile getirmiştim. Yol ve yöntem değiştirmemiz gerektiğini. Partide Açıkçası bu çabamızın karşılık bulması ve bugün böylesi bir zaman diliminin yaşanıyor olması beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin en yüksek oyla birinci parti olması beni çok mutlu etmiştir. Artık Cumhuriyet Halk Partisi farklı toplumsal kesimlerin yaşanan bu ekonomik ve adalet krizinden çıkış için adres haline gelmesi sevindiricidir. Kıymetli katılımcılar, Türkiye toplumu hem siyasette hem ekonomide hem de toplumsal alanda değişimi, ortak aklın yankı bulmasını istiyor. Deprem toplantısında söylediğim bir cümleyi paylaşmak isterim. İkinci yüzyılın ilk çeyreğini neredeyse geçiriyoruz, bitireceğiz ve bu çeyrekte, yani aslında 21. yüzyılın ikinci çeyreği, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılın ilk çeyreğinde toplum, hatta insanlık farklı şeyler bekliyor. Siyasi partilerden de siyasilerden de. Bunu karşılayamayan toplum asla ve asla karşılayamayan hiçbir kuruma ve kuruluşa herhangi bir destek vermeyecektir. Bu bağlamda günü kurtaran değil, kalıcı politikalar ve yeni bir vizyon sunmamızın şart olduğunu hepimizin bilmesi gerekir. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok üstün görevler düşmektedir. En önemlisi partinin kendi içinden başlayarak daha demokratik, daha katılımcı, daha kapsayıcı bir partiye dönüşmesi şarttır. Farklı toplumsal kesimlerin taleplerinin kapsanabildiği, toplumun tüm kesimlerinin kendini içinde ve anlamlı hissedebileceği bir siyaset kurumu haline gelmemiz şarttır. Uzun süredir içinden geçtiğimiz otoriterleşme düzeninin önemli nedenlerinden birisi olan sivil toplumla siyasetin bağlarının kopması, hatta sivil toplumun ülkemizde neredeyse baskıcı bir zeminle gerçek anlamda sivil toplumun varlığını ifade edememesi sürecidir. Bir ülkenin demokrasisinin çatısını yönetim sistemlerinden önce siyasetin sivil toplumla ilişkisi belirler. Aynı şekilde iktidar olduğunda da kendini sivil toplumun katılımına ve denetimine açtığı ölçüde demokratik bir toplum olmamız süreci başlamış anlamına gelir. İşte Eylül ayında başlatacağımız Tüzük kurultayının değişim hareketinin daha kapsayıcı ve demokratik bir düzlemde kalıcılaşması için önemli bir adım olacaktır. Bunu da parti kurullarımız kadar Türkiye'de temel haklardan demokratik haklara birçok alanda büyük katkılar sunan sivil toplum kurumlarının görüşlerini dikkate alarak onların ilham ve önerileriyle yapmak istediğimizi buradan beyan etmek isterim. Gerçek anlamda bir demokratikleşme için öncelikle aktif vatandaşlığın hayata geçmesi şarttır. Bugün sivil toplum alanında, siyaset alanında, fikir ve düşünce özgürlüğü gibi temel alanlar başta olmak üzere birçok konuda sıkıntılar yaşandığını, çalışmaların engellendiğini, baskıcı düzenin insanları sivil toplum kuruluşlarından uzaklaştırdığını, hatta bu baskıcı ortamın vatandaşlarımızı siyaset yapmaktan, bir siyasi kurumun bireyi üyesi olmaktan uzaklaştırdığını net olarak ifade etmem gerekir. Siyaset ve kamu sivil toplum katılımını ne yazık ki daha çok dekoratif bir biçimle düşünüyor ve bu şekilde algılıyor. Tam aksine ortak aklın, ortak zihnin oluşması adına çok güçlü mekanizmalarla, değişen teknolojik gelişmelerin katkısıyla anlık zaman mefhumu tanımaksızın sürecin içinde olmasını sağlayacağımız yol ve yöntemlerle sivil toplumun güçlü olduğu bir siyasi partinin Türkiye'de çağ atlatan bir süreci ortaya koyacağına olan inancım tamdır. Çünkü ben her daim başından beri milletine güvenen, milletinin yeteneklerine inanan, milletinin ortaya koyacağı bu toprakların verdiği genetik kabiliyetlerle ortaya koyacağı yeniliklerin, adımların sadece Türkiye'ye değil, başta yakın coğrafyasına ve bütün dünyaya çok iyi geleceğine inanan birisiyim. O bakımdan bu mevcut baskıcı anlayış ve uygulamaların değişmesini çok istiyoruz. Sivil toplumun bütün çeşitliliği ve özgünlüğüyle her alanda temsil edilmesinin siyaset alanının daha kapsayıcı, katılımcı ve demokratik olabilmesinin önemli bir şartı olduğunu düşünüyoruz.
Tabii az önce ifade ettiğim gibi siyasetin köşeye sıkıştığını, siyasi partilerde dahi etkin siyasetin içinde olan insanların aza indiğini, minimuma indiğini görmemiz gerekir. Gerçekle yüzleşmemiz gerekir. İstanbul dahi bu konuda en zengin nüfusa, en katılımcı nüfusa sahip olmasına rağmen önemli bir zamandan beri ne yazık ki siyasete katılımın azaldığını, yaş ortalamasının yükseldiğini, gençlerin bu anlamda en az ilgiyi gösterdiği alan olduğunu, hatta siyaset yapan insanların büyük bir itibar kaybına uğradığının bilinmesi şart. Bu tespiti hepimiz yapıyoruz aslında. Bu bağlamda ben çok net ifade ediyorum. Sadece siyaset kurumunun değil, kamu kurumlarının dahi en güçlü şekilde vatandaşla diyaloğa açık olması gerektiğini, bir kamu görevi yaptığını, siyasetin de kamu görevi için bir aracı kurum olduğunu, yani bir araç olduğunu, asla amaç olmadığını her ortamda dile getiriyorum. Onun için etkin bir biçimde İstanbul Planlama Ajansı'nı, etkin bir biçimde İstanbul Kent Konseyi'ni, etkin bir biçimde farklı kurum ve kuruluşların yeniden var olmasına katkı sunduğumu bütün hemşerilerimin ve özellikle buradaki katılımcıların bilmesini isterim. Bu bağlamda ben itibarsız bir siyasetçi olmak istemiyorum. Siyasete giren insanların o alanın itibarsız bir alana dönüşmesinden etkilenerek oraya girme konusunda cesaretsizlik yaşamalarını istemiyorum. Sizin gibi büyük fedakarlıkla siyasetin içinde olan, siyasete katkı sunmak isteyen insanlarımızın da itibarsızlaşmasını asla kabul edemem. İşte tam da bu anlamda burada bulunan ve bize özgün fikirleriyle gerçekten ön açıcı, zihin açıcı katkılarını sunacak olan bütün sivil toplum katılımcılarını aynı zamanda bir sorumluluk üstlendikleri tarifiyle teşekkür ediyorum katılımlarından ötürü. İşte Türkiye'de çoğulcu demokrasiye ve sıçrayarak kalkınmaya en büyük ihtiyaç duyduğu günlerde bu atılımların ve adımların önemi büyüktür. CHP'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu partisinin bu ihtiyaca en üst düzeyde cevap verecek bir yapıya kavuşması için buradan önemli katkılar çıkmasını umuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi ne kadar kapsayıcı, ne kadar katılımcı, ne kadar demokratik bir yapıya sahip olursa Türkiye'de o kadar özgürlük ve adalet içerisinde olur.
Bu bağlamda bugün yapılan bütün kötü işlerin, bütün sıkıntılı hallerin ya da bütün haksızlıkların, hukuksuzlukların evet sorumluları vardır ama Cumhuriyet Halk Partisi de bu yaşanan olaylara dönük sorumluluktan kaçamaz. Bu sürecin var olmasında muhalefetin etkin bir biçimde başarıyı ortaya koymamasının da sorumluluk paydaşı olduğunu buradan bütün partilerime duyurmak isterim. Yaşadığımız başta ekonomik kriz olmak üzere çoklu krizlerden bizi çıkaracak bir yol ve yöntemi Tüzük Kurultay'ın da bir başlangıç adımı olduğunu ifade etmek isterim. Bu yöntemin tabii ki çok ağır bir misyon yükletilmesi doğru olmaz. Yani bu yapılan hazırlıkların kısa bir zaman diliminde çeyrek yüzyılın değişim hikayesini bir haftalık çalışmaların olacağı Eylül kurultayında, tüzük kurultayında olacağını beklemek de doğru olmaz. İnovatif bir süreçtir. Tüzükle ilgili atılacak güçlü adımlar yarınlarda atılması muhtemel farklı adımların daha iyi, daha iyi bulma adımlarının da tetikleyicisi olacaktır. Yine bu kapsamda il başkanımızın da bahsettiği, yanılmıyorsam genel merkezin 6 aylık bir çalışma takvimiyle bir program, parti programı oluşturma sürecine dönük yaptığı o zaman dilimini tüzük kurultayı kadar, hatta ondan biraz daha fazla önemsemekteyim. Bu yönüyle de Türkiye'nin her yerinden her vatandaşımızın 86 milyon insanımıza cazip gelecek bir şekilde davet edildiği bir mekanizmanın varlığıyla, katılımcı modellerle Cumhuriyet Halk Partisi'nin programının halkçı bir biçimde, icraatçı, kalkınmacı bir biçimde tariflenmesi, zeminin oluşturulmasını çok önemsiyorum. İşte burada vereceğiniz katkılar bu anlamda bunun da tetikleyicisi olacak ve daha müreffeh, daha demokratik, daha özgür bir toplum olabilmemizin de önünü açacaktır. Vereceğiniz katkılar için elbette yürekten, içten teşekkürlerimi sunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, partimizin kurucu, devletimizin, cumhuriyetimizin kurucu partisinin yenilikçi adımları atarak toplumun her sesinin duyulduğu, her sesinin temsil edildiği bir parti olmasıyla yeni bir dönemi ülkemizde var etmesini, geçtiğimiz yıl başlayan demokrasi adımlarının bu tüzük kurultayında daha da hızlandığını, Önümüzdeki ilk genel seçimde de Türkiye'mizde en yüksek hızla koşan sağlıklı bir sonucu elde etme konusunda kararlı kadroların, kararlı siyasi partililerin, Cumhuriyet Halk Partililerin olduğu bir iktidar dönemini hem ülkemize hem milletimize hem de siz sevgili partililerimize yaşatmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyoruz. Sevgili katılımcılar, bulunduğunuz masalardaki doğru isim kontrolünden sonra hemen çalıştayımızı başlatacağız.